Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında yirmi beş Ekim Cumartesi günü sahasında İKAS Eyüpspor ile yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde, Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki antrenmanın ilk yirmi dakikalık bölümü basın mensuplarına açık tutuldu. Bordo Mavililer, bu bölümde ısınmanın ardından dar alanda pas çalışması yaptı, daha sonra taktik çalışmaya geçildi. Antrenmana tedavileri devam eden Nwakaeme, genç oyuncular Cihan Çanak ile Taha Emre İnce katılmadı. Teknik direktör Fatih Tekke, antrenmanda golcü oyuncu Paul Onuachu ile kısa bir görüşme yaptı. Görüşmede genç teknik adamın oyuncuya önümüzdeki haftalarda daha fazla görev düşeceğini söylediği bildirildi. Trabzonspor, yarınki antrenmanla İKAS Eyüpspor maçının hazırlıklarını tamamlayacak.